Milyonlarca öğrenci uzaktan eğitimle okula devam ediyor. Covid-19 uzaklık getirmedi. Mesafe bizim için tedbir demek. Biz yine hep birlikteyiz. Duvarlara sinen gülüşünüz, kahkahanız, neşeniz bizi aydınlatmaya devam ediyor. Biz bu süreçte 10 milyon saatin üzerinde online ders, 20 bin saat birebir online görüşme, 8 bin saat telefonla veli görüşmesi yaparak okulu hiç boş bırakmadık.
Merhabalar, Elazığ Doğa Koleji kampüsünden arıyorum. Ben rehber öğretmeni Gözde Hoca.
Siz hep buradasınız. Biz hep işimizin başındayız. Sabah günaydınımız, iyi derslerimiz, iyi akşamlarımızsınız.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kalıtımda kan grupları.
Günaydın sevgili gençler, benim kır çiçeklerim, sevgili kelebeklerim. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Çalışkan arılarımız, sizleri çok özledik. Sağlıklı günlerde yeniden bir arada olmak dileğiyle. Elazığ Doğa Koleji.